Digor'un Kurtuluşunun yüz beşinci yıl dönümü coşkuyla kutlandı. Kars Valiliği koordinesinde Digor Kaymakamı Ahmed Tayyib Kahraman'ın katılımıyla Digor'un düşman işgalinden kurtuluşunun yüz beşinci yıl dönümü ilçede düzenlenen törenle büyük bir coşkuyla kutlandı. Program sabah saatlerinde Atatürk Anıtı'na çelenk sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Ardından öğrenciler tarafından kurtuluş mücadelesini anlatan şiirler okundu, halk oyunları ve tiyatro gösterileri sahnelendi. Kutlama programına ilçe protokolü, kurum amirleri, köy muhtarları, sivil toplum kuruluşu, sivil toplum kuruluşu başkanları, öğretmenler, öğrenciler ve çok sayıda vatandaş katıldı. Törende, Digor'un kurtuluş mücadelesinde şehit düşen kahramanlar dualarla anıldı. Organizasyonun en dikkat çeken bölümü ise Digor Meydanı'nda çalınan Mehteran Marşı oldu. Mehter takımının sahneye çıkmasıyla birlikte binlerce Digorlu alanı doldurdu. Vatandaşlar, marşlara coşkuyla alkış tutarak ve eşlik ederek milli bir atmosfer oluşturdu. Meydanda dalgalanan Türk bayrakları eşliğinde Mehteran'ın güçlü ezgileri uzun süre alkışlandı. Kaymakam Ahmed Tayyib Kahraman, törende yaptığı konuşmada şu ifadelere yer verdi. Digor'un düşman işgalinden kurtuluşunun yüz beşinci yıl dönümünü kutlamanın gurur ve heyecanını yaşıyoruz. Bu anlamlı günde, vatan uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi minnetle anıyorum. Milletimizin birlik ve beraberliği bu topraklarda ebediyen devam edecektir. Kaymakam Kahraman ayrıca, kurtuluş mücadelesinde verilen emeğin ve fedakarlığın bugünkü nesillere ışık tuttuğunu belirterek, gençlerin bu ruhu yaşatmasının önemine vurgu yaptı. Program sonunda şehitlik ziyareti gerçekleştirildi, karanfiller bırakıldı ve ilçe halkına çeşitli ikramlarda bulunuldu. Tören, katılımcıların hatıra fotoğrafı çektirmesiyle sona erdi.
Kahraman Türk milleti.